Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Musa. Bugün sizlerle birlikte oynadığımız oyunun videosuna devam ediyoruz. Gene zombi modu yapacağım. Gene. Gene zombi modu yapalım şöyle. Hmm, hangisini alalım arkadaşlar? Şu susturucu, susturucuyu alalım arkadaşlar. Ölmediler. Bunlar susturucuyla ölmüyor. Susturucu alın sürekli arkadaşlar. Çünkü neden? Zombiler bunu da duyamıyor. Neden? Zombiler sesi hiç duyamıyor da. Bakın. Yine vuruyor. Değiştir, değiştir, değiştir. Normalde böyle sıkıyor kendini. Bir kere bir bıçak atsa bu beni öldürecek. Anam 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 gidin. Lan. Vurunca şey yapıyor, kaçıyorlar. Oy, öldük arkadaşlar. iki bin lira çekelim bir arkadaşlar. Yani iki bin lira bir alalım. Yenildik arkadaşlar. Süre daha var. Gene. Ee, Pag'ı maalesef yapamadım. Bizim eleman da şimdi öldü. Aha bak bu kral. Bu kral işte. Bak bu kral. Bunlar geliyor. Selam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte zombinin zayıf yanından biri de bu. Bu kuzenimin bug'ı. Arkadaşlar kuzenimin. Şuradan da şuraya atlayalım. Atladık arkadaşlar. Şaka maka değil, gerçekten atladık. Mükemmel bir hile yaptık. Şuradan da iki sekiz bin lira alalım. Road Mobile geldi bu sefer de arkadaşlar. Göreceğim. Evet arkadaşlar geri geldik. Videoyu atladık ve e, geldik. Benim resetim de burada duruyor. on bin liramız oldu arkadaşlar. Ben ee, şunu alayım. Bunu aldım arkadaşlar. En sevdiğim silah bu. Gel gel gel. Vurdum onu. Herkes yukarıda mı ya? Yok, biri aşağıda. Ee, zaten aha. Gene bir şey alayım. Ben bundan alacağım bir tane. Bununla ise attığınızda zombiler yanıyor. Geliyor.
Yanmadı. Susturucu yok yalnız. Ama sessiz şey yapıyor. Bu benim en sevdiğim silahlardan biri. Mermi bitti. Kahretsin. Ne oluyor? Heh, böyle sık. Ee. Bir kalp krizi geçirelim. Mermimiz bitti. Kendimize bir kalp krizi geçirttirdik. <coughs> Evet. Sen de bittin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir kişiyi öldürdük. Oha. Ne yaptım ben? Bakın gene bir bak. <laughs> Sakın bunu denemeyin. Uy. Lan. Çabuk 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 değiştir. Oo. Aa, bence böyle yapalım. Nasıl öldüklerini belirli. Yok, böyle kalsın. Tamam, çalışıyor. Hemen gidelim şöyle yerimize. Böyle bir yapalım. Gene bir yapalım o parkı. Şöyle bir park yaptık arkadaşlar. Şurada şöyle atlamıştık. Yok, atlayamıyoruz. Bak. Selamünaleyküm. Canımız az. elli üç. Oh. Arkadaşlar öldük ya. Öldük. Yine bir video geldi. Evet arkadaşlar, video gitti. Mermi yetmedi maalesef ona. Canımız azdı zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. O paramız bayağı bir yükseldi. Ben yine e, onu alıyorum. Bu neymiş? Bomba atıyor. Arkadaşlar bu çok iyi. Bomba atıyor. Baksanıza çok iyi. Bomba atıyor.
Ama mermisi çabuk bitiyor. Şöyle bir bomba alalım. Atıyorum. Hazırım. Attım. Nerede bu? Ee, e burada yokmuş. Aa, bizim eleman çatıda. Ha. Çatıya gitmiş bizim eleman. Ee, çatıda da yok. Arkadaşlar bizim eleman yok. De e, şunu alalım mı arkadaşlar bunu? Bence bunu alalım. Bu daha da iyi vuruyor bununla. Under. Üçünüz burada ne yapıyorsunuz? Pazartesiyi mi kutluyorsunuz? Papiniz. Ben de vuracağım. Ben de ben de ben de. Vurduk. Gel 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 gel. Öldürdük arkadaşlar hepsini. Hepsi öldü. Doğmaları da bitti. Ben direkt bombayla başladı. Ee, atıyor şuraya doğru. Uy. Vuracağız. Ee, şunu yapalım mı arkadaşlar? Böyle. Tamam indik. Atlıyorum. Atladım. <gasps> Gördüğünüz gibi pak yaptık arkadaşlar. Pak ustası oldum. Oo. Pak ustası. Pak ustasıyım ben. Ee, burada şuraya atlayabilir miyim? Yok, atlanmıyor. Ama baksanıza bir pak yaptım.
Gönderiyorum. Yok. Vurduk. Tittir. Arkadaşlar kusura bakmayın da biraz hastayım. on dakika olmuş. Okey. Gel gel gel. Arkadaşlar üçünü de öldürdüm. Hmm, şurada şuraya atlayabilir miyim? Yok, atlanmadı. Gel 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 gel. Gel koş babana koş. Gel koş babana koş. Ve böyle bunun üstüne atlasam iyi oldu. Anam destek. Destek tapayı kredi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci silah. Bu silah gerçekten o kadar paralı olmalıymış. Geliyor. Nereden geliyor? Sakın arkamızdan gelmiş olmasın bu. Geliyor. Gel tuş babana. Koş. Gördünüz mü? Ana nasıl değil? Ee, bunun mermisi az arkadaşlar. Şunun da az. Mermisi bitti onun galiba. Galibe Kamil. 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 Neyse arkadaşlar bu videoyu da kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Heh, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.